Bayrak, yıldızın var, ayın var. Her şeyimde payın var. Kucaklayıp beni sar, ay yıldızlı bayrağım. Göklerin süsüsün, vatanımın gülüsün. Şehidimin son örtüsüsün, ay yıldızlı bayrağım. Özgürüz gölgende, yaşıyoruz sayende. Dalgalanıp gül sende, ay yıldızlı bayrağım.
Türkiye'm, bu vatan benim, bu toprak benim. Göz dikersen vatanıma, koymam bunu senin yanına. Bu memlekette yaşarım, sevinir, sevdalanır, coşarım. Dedemden armağan, torunuma vereceğim tek hatıram. Vatan borcumu ödemekten çekinirsem, şüphe duyarım soyumdan. Düşman gelirken terk edip kaçmam, savunurum yurdumu yurt ettiği gibi dedem. Bu vatan benim, bu ülke benim. Bu toprakların üzerinde okutmam esameni senin. Sen çok yaşa, sen çok yaşa Türkiye'm.
Bayrak, sensin bizi biz yapan, uğruna dökülen kan, binlerce verilen can, kutsal bayrak ve vatan. Ay yıldızın altında yükselecek bu vatan. Özgürlüğümüzü yaşatan, al bayrak altında bu vatan.
Vatan, vatan olmazsa ne yaparız? Vatanımızı Mustafa Kemal Atatürk kurtardı. Yurdu bizlere verdi. Canım vatanım.
Türkiye'm, bu vatan benim, bu toprak benim. Göz dikersen vatanıma, koymam bunu senin yanına. Bu memlekette yaşarım, sevinir, sevdalanır, coşarım. Dedemden armağan, torunuma vereceğim tek hatıram.
Bayrak, özgürce dalgalanır kutsal bayrağımız. Bayrak bizim canımız. Bağımsızdır vatanımız.
Türk çocuğu diyor ki, seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candadır, şöhretim dört bir yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır. Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım. Toplar can yoldaşım, silahlar arkadaşım. İzmir benim, Van benim, şeref benim, Şam benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Türk dünyada tektir, milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir.